Merhaba, Emel Hobi Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber bu videomuzda boncuk detaylı güzel bir patik çalışması yapalım istedim arkadaşlar. Bu patiğimiz örmesi gayet kolay. Yeni başlayanların bile rahatlıkla örebileceği bir model. Patiğimiz sıfır altı ay için gayet uyumlu boyda. Diğer ayak numaraları ikişer ilmek yukarı doğru hareket ederek örebilirler. Anlatıma geçmeden önce kanalıma abone olursanız, yorum ve beğenilerle desteklerseniz çok sevinirim. Elimdeki bir ipe uygun üç numaralı şiş tercih ettim. Bu şiş ve bu ipe göre arkadaşlar sıfır altı ay için oldu patiğim. Şişiniz ve ipiniz kalınlaştıkça mutlaka patiğinize büyük olacaktır. Ona göre hareket etmenizi tavsiye ederim. Ve ipime de boncuklarımı geçirdim ve hemen önden arkadan düz örerek bu şekilde yedi sıra haroşa sırası ördüm ve hemen patiğimizin yuvalarını yapmaya başlayacağız. yedi sırayı ördükten sonra başlayalım. Şimdi ilk on yedi ilmeğin e, yuvasını yapacağız. İlk on yedi ile ikinci on yedi ilmeğin yuva yapımı farklı. Burayı dikkatli izleyelim. Çok yerde kullanırsınız. Size ufak bir bilgi olsun. Şimdi ilk ilmeğimi aldım. İkinci ilmeğimi ördükten sonra bir dola, bir ör, iki ilmek kes. Bir dola, bir ör, iki ilmek kes. Bir dola, bir ör, iki ilmek kes. Bir dola, bir tane ör, iki ilmek kes. Bir dola, bir ör, iki ilmek kes. Şu an on yedi tane ilmeğimi kullanmış oldum. Şimdi kalan on yedi ilmeğimi buradaki işlemin tam tersini yapacağız. Yani ne yapmıştık? Doladık, ördük, kestik yapmıştık. Şimdi kestik, ördük, doladık yapacağız arkadaşlar. Hemen buraya bir tane artırıyorum. Bu artırdım tam orta kısmı. Bu ipimizi bağladığımız nokta. Doladım. iki ilmek kestim. Bir ördüm, bir doladım. iki kestim, bir ördüm, bir doladım. iki kestim, bir ördüm, bir doladım, iki kestim, bir ör, bir dola, iki ilmek kes, bir ör, bir dola ve kalan ilmekleri ör düz olarak. Ve son ilmeklerimizi düz örüyoruz arkadaşlar. Dikiş için kullanacağız bu ilmekleri. Boncuklarımı ileri aldım şimdilik. Şimdi e, örgümüzün arka tarafından bütün bu ilmekleri düz olarak örüyorum arkadaşlar. Bir üst sırada artış yapacağız ve hemen daha sonraki sıralarda boncuklarımızı yerleştireceğiz. Bu patik en kolay patik. Dilerseniz bunu boncuksuz da örebilirsiniz. E, bileğini farklı renk, e, bu kısmını e, yuvadan sonraki kısmını farklı örebilirsiniz. Yani bunları çeşitlendirmek sizin elinizde arkadaşlar. Elinizdeki kalan ipleri değerlendirebilirsiniz. Yani her e, örgüye uyumlu olabilecek bir model. Şimdi Ee, şuradaki lastik örgüden önce arkadaşlar ben şurada iki sıra haroşa çalışmıştım. Onu beraber yapacağız ve bu sırada bu ikinci haroşa sırasında, yani şuradaki bundan sonraki haroşa sırasında artış yapacağız. Şu an otuz beş tane ilmeğimiz var ve kırk sekize çıkacağız. on bir tane ilmeğimi düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. on bir tane ilmeğimi ördüm. Gizli artırma yapacağız. Nasıl yapıyoruz gizli artırmayı? Şu şekilde baş parmağımızı dolayıp şişimize bir ilmek takıyorum. Bir tane örüyorum. iki, bir tane ördüm. üç, bir tane ördüm. dört, bir tane ördüm. beş, bir tane ördüm. altı, bir tane ördüm. yedi, bir tane ördüm. sekiz, bir tane ördüm. dokuz, bir tane ördüm araya. on, bir tane ördüm. on bir, bir tane ördüm. on iki, bir tane ördüm ve sonuncu on üç. Ve kalan ilmeklerime iki, dört, altı, sekiz, on, on bir şeklinde bir tane burada vardı. Hemen toplamda on iki ilmeği örüyorum. Bir yerde on bir, bir yerde on iki oluyor arkadaşlar ama e, sıkıntı değil. Önemli olan sizin e, örgünüzü düzgün örebilmeniz. Burada sayımızın çift olmak zorunda olduğu için burada bir tane kalıyor. Onu da hatırlatayım. E, çünkü burada iki düz iki ters örgümüz var. Şimdi sıranın sonuna kadar bakın bu şekilde e, ilmeklerimi düz örüyorum. Artırdığım ilmekler de dahil arkadaşlar. Evet. Bakın şuraya iki sıra haroşa düşmüş oldu. Toplamda yedi artı iki yuvalarla beraber ve artırma dahil dokuz sıra bilek kısmını bitirmiş oluyoruz bununla beraber. Şimdi bu sıradan sonra arkadaşlar patiğimizin öndeki şu kısmını ve boncuklarını yerleştirmeye başlayacağız. Hemen ben sıranın sonuna geleyim. Şişimizde kırk sekiz tane ilmek oluştu. dokuz, otuz ve dokuz şeklinde örgümüzü ayırıyoruz. Evvela dokuz tane ilmeğimizi öreceğiz arkadaşlar. Bu dokuz ilmekle sondaki dokuz ilmeği hep haroşa öreceğiz. Yani önden arkadan düz. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi önündeki iki ilmeği aldım. Bu şekilde iki ters ördüm.
iki tane aldım, altı oldu. iki ters ördüm. sekiz. iki ilmek aldım, on. iki ilmek ters ördüm, on iki. iki ilmek aldım, on dört. iki ilmek ters ördüm, on altı. iki ilmek aldım, iki ters ördüm, yirmi. iki ilmek aldım, yirmi iki. iki ters ördüm, yirmi dört. iki ilmek aldım, yirmi altı. iki tane ters ördüm, yirmi sekiz ve iki ilmek aldım. iki, dört, altı, sekiz, dokuz ilmek kaldı. Ve kalan ilmeklerimi düz örüyorum. Bu otuz ilmeği arkadaşlar ikili tekstil tipi lastik örüyoruz. Yani şuradaki bakın şu çizgiler çok düzgün çıkıyor. O yüzden bunu bu şekilde tercih ettim. Ee, önden arkadan da mesela biz burada iki ilmek aldık, iki ters ördük ama dileyen iki düz iki ters iki düz iki ters de öre, örebilir. Hani ben uğraşmak istemiyorum, benim kolayıma bu geliyor derseniz o da olur. Şimdi üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ilmeği ördükten sonra bakın burada iki tane aldım. Arkasında zaten iplik bekliyor, atlattım. iki tane bakın burada ilmeğim var. Bu iki ilmeğimi ters örerek başlıyorum. iki ters, iki düz, iki ters. Bu sefer hepsini örüyoruz. iki ters, iki düz şeklinde. Ön tarafta düzleri örmeden almıştık. Sadece de tersleri örmüştük. Arka tarafta bütün ilmekleri örüyoruz. Bu almadan, örmeden alma işlemini sadece ön tarafta yapıyoruz. Şimdi iki ters, iki düz şeklinde ilmeklerimi bu son dokuz ilmeğe kadar örüyorum. iki ters, iki düz, iki ters, iki düz, iki ters. dokuz ilmeğim kaldı. Bunları düz örüyorum. Bu dokuz ilmekler değişmiyor. Sağda ve solda. Sadece şimdi ortadaki iki düz iki terslerde boncuk yerleştirmemizi şimdi başlayacağız. Şimdi yedi tane iki, dört, altı, yedi tane ilmeğimi çektim. Evet, evvela dokuz tane ilmeğimi örüyorum. Yani haraşo olarak iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bakın önümde iki tane düz var. Bu iki düzü alıyorum. İki terse geldim. Bu iki tersin birincisini örüyorum. Evet, birincisini ördüm. Bir boncuk getirdim.
Bir ters daha ördüm. Boncuk yerleştirme işlemimizi örgümüzün ön tarafında yapıyoruz. İki düzü aldım. Birinci tersi ördüm. Bir boncuk çektim. Bir ters daha ördüm. İki düzü aldım. Bir ters ördüm. Bir boncuk çektim. Bir ters ördüm. İki düzü aldım. Bir ters ördüm. Bir boncuk çektim. Bir ters ördüm. İki düzü aldım. Bir ters ördüm. Bir boncuk çektim. Bir ters ördüm. İki düzü aldım. Örmeden bir ters ördüm. Bir boncuk, bir ters, iki düzü aldım. Bir ters ördüm, bir boncuk ve bir ters. İki düzü aldım. Bakın toplamda yedi tane boncuğumuzu ters ilmeklerin iki ters ilmeğin arasına yerleştirmiş olduk. Şimdi arka tarafa geçmeden önce dokuz ilmeğimizi örüyoruz ve arka taraftan örgümüzün aynısını, yani gördüğümüz ilmeklerin aynısını düzleri düz, tersleri ters, haroşaları da haroşa örüp tekrar ön tarafta buluşuyoruz. Örgümüzü arka taraftan ördükten sonra arkadaşlar ikinci boncuğu yerleştirebilmek için önden tekrar örgümüzü yine düzleri örmeden alıp öreceğiz. Tersleri öreceğiz. Yani bir sıra boş öreceğiz arkadaşlar. Arkadan da yine gördüğümüzün aynısını ördükten sonra bir sonraki sırada tekrar ikinci sıra boncuğumuzu yerleştireceğiz. Şimdi iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, iki düzü aldım, iki tersi ördüm. iki düzü aldım, iki tersi ördüm. iki düzü aldım, iki tersi ördüm. Bu şekilde arkadaşlar bir sıra önden örgümüzü ve arka taraftan ördükten sonra dört sıra bu şekilde boncuğumuzu yerleştireceğiz. Daha sonra tabana geçeceğiz. Şimdi bu kısmı da tamamlayalım arkadaşlar. Hemen taban yapımına başlayalım. Evet arkadaşlar, patiğimizin boncuklu kısmı bitti. Boncuklu kısmını toplamda sekiz sırada ördük. iki sıradan sonra sayarsam şuradaki iki sıradan sonra arkadaşlar bakın buraya geçtim. iki, dört, altı, sekiz haroşa dişinde yaparken aynı zamanda bu lastik örgümüzün arasına boncuklarımızı yerleştirdik. Şimdi tabana başlayalım artık. Tabanımızı bir miktar toplamda yedi sırada bitireceğiz. dört sıra bu şekilde önden arkadan düz öreceğiz. Hiçbir şey yapmadan arkadaşlar. dört sıra haroşayı ördükten sonra sağda solda ve ortada bir e, ilmek kesmeye başlayacağız. Birkaç tane keseceğiz ki e, tabanımız biraz daralsın. Şimdi örgümüzü dört sıra haroşa olacak şekilde örelim.
Evet, dört sıra haroşamızı bu şekilde ördükten sonra önümüzdeki üç sıra boyunca kesme yapacağız ve patiğimizin tabanı da bitecek arkadaşlar. Patiğimizi ikiye ayırıyoruz. yirmi dört ilmek bu tarafa, yirmi dört ilmek bu tarafa. Hemen sayalım ve oraya bir işaretçi takalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki ve yirmi dört. Şurası bizim tam orta kısmı ve hemen başlayalım. Şimdi ilk ilmeği aldım. İkinci ilmeği ördüm. Burada önümdeki iki ilmeği keserek işaretleyiciye dört ilmek kalana kadar örüyorum. Yine haroşa olarak. Evet. Son dört ilmek kaldı. Hemen önümdeki iki ilmeği kesiyorum. iki ilmek örüyorum. İşaretimi bu tarafa çektim. iki ilmek örüyorum. Hemen sıradaki iki ilmeğin yönünü değiştirip bu şekilde tersten girerek sağa doğru kesiyorum. Son dört ilmeğe gelene kadar yine örgümü örüyorum. Evet. Son dört ilmeğe geldim. Hemen üçüncü ve dördüncü, sondan üçüncü ve dördüncü ilmeği yönünü değiştirdim. Ve tersten girerek bu sırada dört tane ilmeğimi kesmiş oldum. İki tane burada, birer tane de buralarda. Şimdi örgümüzü arka taraftan örelim. Evet arkadaşlar, şimdi yine örgümüzü buradan keserek başlayacağız. Burada üç ilmek kalana kadar öreceğiz. İlk ilmeği aldım, ikincisini ördüm, üçüncü ve dördüncüyü sola doğru kestim. İşaretleyiciye üç ilmek kalana kadar örüyorum. Bunu yapmamızın sebebi de arkadaşlar hem ayak ucunda, burunda hem de topukta sivri bir dikiş görüntüsü olmasın, yuvarlak bir görüntü verelim diye çabalıyorum. Hem de daha güzel olacak patiğimiz. üç ilmek kalana kadar ördüm. Buradan iki ilmeği kestim sola doğru, bir ilmek ördüm. Bunu bu tarafa çektim. Bir ilmek ördüm. Hemen önümdeki iki ilmeğin yönünü değiştirip sağa doğru kestim. dört ilmek kalana kadar yine örüyorum. Evet.
Üçüncü ve dördüncü ilmeğin yönünü değiştirdim ve bu sıra içinde son kez sağa doğru kesme işlemi yaptıktan sonra bitirmiş oluyorum. Şu an sekiz tane ilmeğimizi kesmiş olduk. Örgümüzün arka tarafından yine bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Son sıramızı yapacağız. Evet, altıncı sıramızı bitirdik ve son sıramız artık ve bu sırada üç kesme yapacağız. Şimdi hemen ilk ilmeğimi aldım. İkincisini ördüm. Önümdeki iki ilmeği sola doğru kestim. Bir ilmek kalana kadar ilmeklerimi örüyorum. Evet, bir ilmek kaldı. Bu ilmeği bir alayım. Şunu çıkarayım. Tekrar takıyorum. Bu ilmekle sıradaki ilmeği beraber bir tane olarak düşürüyorum. Yani kesiyorum. Son dört ilmeğe kadar örgümü örüyorum. Ve bu iki ilmeği yön değiştirip bu ilmeği de kestikten sonra ilmek sayım otuz yediye düştü arkadaşlar. Örgümü arka taraftan örüyorum. Düz olarak. Örgümüzü örelim. Tekrar buluşalım. Evet, bakın kesmelerimiz bitti. Şurası bizim patiğimizin burnu. Şurası topuk kısmı. Ve şimdi bunları tığ yardımıyla kesip şişten çıkaracağız. İlk ilmeği aldım. İkincisini düz ördüm ve ilkin içerisinden geçirdim. Çok sıkmadan kalın bir tığ yardımıyla bu şekilde arkadaşlar kesiyoruz. Kalın tığ kullanmayı tercih edin ki sıkı olmasın bu kestiğiniz ilmekler. Burası bizim dikiş alanımız aynı zamanda ve taban ortası gergin bir taban olmasın diye kalın bir tığla böyle gevşek, gayet gevşek bir şekilde ilmeklerimizi keserek tığ, tığ yardımıyla çıkarıyoruz. Evet, patiğimiz bu şekilde bitti. Şimdi dikişine başlayacağız. Evvela patiğimizin arka tarafını dikeceğiz. Daha sonra tabanını da dikeceğiz ama iç taraftan dikeceğiz. Şu şekilde çevirdikten sonra hemen şu kısmı ben sabitleyip ipimi de iğneye takıp geliyorum. Evet, iğnemizi taktık. Burayı da sabitledim. Şimdi şuradaki tırtıklı düz aldığımız ilmeklerden sırası kaymadan ve tek tek hiç atlamadan dikeceğiz. İçe doğru bir dikiş yapacağız. Şimdi hemen bakın şuradan birinci haroşa sırasını alıyorum şu şekilde.
Ve sıradakini bu taraftan içe doğru alıyorum. Bakın şuradan. Şöyle takayım elime. Hemen bakın ikincisini alıyorum. Sıradakini alıyorum. Üçüncüyü alıyorum. Hemen bakın düz ilmekten girerek alıyorum. Hemen buradakini alıyorum içe doğru. Buradakini alıyorum içe doğru. Bu ilmeğe tam girmeye çalışıyorum ki ip kanadı kalmasın. Sonra daha sonra diktikten sonra çok çektirmeden sıkılıyorum. Hemen sıradakini alıyorum. Bunu alıyorum. Sıradakini alıyorum. Atlamıyoruz arkadaşlar. Mümkün olunca sıraları da karşılıklı getiriyoruz. Evet. Şimdi burayı başladığımız noktaya kadar, yani başladığımız nokta dediğim kesmeye başladığımız noktaya kadar, yani şuraya kadar dikiyoruz. Daha sonra tabanı dikeceğiz. Burayı bitirelim. Patiğimizin arkasını diktik. Şimdi iç tarafını dikeceğiz. Hemen çevirdim. Ee, bakın arkadaşlar, burada kestiğimiz ilmekler var. Şuradaki dıştaki bekleyen ilmeklerden alarak karşılıklı dikeceğiz. Hemen başlayalım. Bakın dışarıdaki kanatlardan, bunun dışındakiyle bunun dışındaki, şuradan ve şuradan değil. Buradan ve buradan bakın hemen başladım. Sıradaki şuradan ve şuradan dikiyoruz arkadaşlar. Bakın şuradaki kanat ve şuradaki kanattan şu şekilde alarak sürekli bakın bir sonrakini, bir sonrakini bu şekilde içe doğru dikerek devam ediyoruz. Şu kısmı bir miktar diktim ve ben devam ediyorum. Bakın hemen buradan ve buradan alıyorum, dikiyorum. Arka taraf ile patiğin bu kısmının dikişi farklı arkadaşlar. Evet bakın. Herhangi burunda bir büzme veyahut da böyle bir toparlama yapmıyoruz. Karşılıklı bütün ilmekleri bakın hiç kalmayacak şekilde diktim. İplerin tam kanatlarını almaya çalışıyorum. Bakın şu şekilde. Evet. Son kez şurayı da toparlayalım, bitirelim arkadaşlar.
Evet. Şimdi bu ipimize hemen şurada ufak bir düğüm atıp bağlayacağız ve kaybedeceğiz. Şöyle ben şu şekilde yapıyorum. Tel atar gibi bakın ilmeklerden girerek şu şekilde kaybediyorum. Şöyle gevşek tutup fazlasını kesiyorum. Evet. Şimdi şu kısmındaki ipimizi de hemen kaybedelim. Evet arkadaşlar, patiğimi bu şekilde mankene giydirdim ve her zamanki gibi kordonumu da hazırladım. Şimdi şuradan başlayarak kordonumuzu takacağız. Buraya e, illaki kordon bu şekilde yapmanız şart değil. Elinizde olan herhangi bir kurdele veyahut da zincir çekerek de yapabilirsiniz. E, burayı size bırakıyorum. Ben kordon çalışıyorum genelde. Hemen şuradan bakın takarak ilk ortadaki e, yuvadan şu şekilde takıyorum. Ve başladığım noktadan tekrar çıkmış oldum. Buraya kurdalemizi yapıyoruz. Hemen kurdale diyorum, fiyongumuzu şu şekilde. Şimdi ben bunun bir ayarlamasını yapıp fazlasını çıkaracağım zaten. Evet, hemen ayarlayıp geliyorum. Evet, patiğimiz bitmiş oldu. Şu şekilde gösterecek olursam arkadaşlar, çok cici ve çok da kolay oldu. Videonun başında dediğim gibi dileyen boncuksuz da çalışabilir. Bu patiği arkadaşlar erkek modeli örmek istiyorsanız gri renkte e, boncuksuz ve şuradaki e, iki düz iki tersinin tamamını çalışırsanız erkek modeli de olur. E, bilek kısmında hatta daha uzun örerseniz devirmeli, daha uzun çorapmış gibi de olabilir. Buraları size bırakıyorum. En kolay şekliyle bir patik nasıl örerseniz derseniz eğer, örerim derseniz eğer bu patiği örebilirsiniz. İnşallah beğenmişsinizdir. Başka bir anlatımda, başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.